Habof, yandı buralar.
Ha?
Sıcak ya.
Orhan, abi telefonu almam gerekiyor çok aciliyet.
Ha? Tamam.
Benim almam gerekiyor.
Ne? Niye?
Video tepkisi ama onları artık alıyorum.
Dur be Burki.
Onları alıyorum. Stok yap biraz.
Ne olur kalsın.
Abi çok
Tamam o zaman yavaş çevir.
Rica ederim.
Bak şöyle çevireyim.
Tam şey değil mi?
Abi ama- Şimdi dur.
Hocam bir daha yapmış.
Niye ekranımı kapattın?
Dur. 2 dakika dur.
Hep böyle yapıyorsun bana.
Ne yaptın?
Diyor ki kablo diyor, not diyor, connected diyor, bağlamamışsın kabloyu diyor. Tak şunu da görelim diyor. Bağlar mısın lütfen?
Neden bu kadar panik yaptığını açıklayabilir misin acaba?
Ama beklentilerimi yok ettin şu an.
Yine bir deney mi izletiyorsun bize?
Pimpon masası mı? Ha? Yat mı yapıyorlar?
Televizyon izliyormuş gibi şu an ha. Çok keyifli. Hep böyle kuru yemiş ver bana.
Neymiş? Ayna.
Abi ne kadar güzel fikir yalnız ya.
Çok iyi fikir abi.
Leopar bayağı böyle dişini falan geçirmeye çalıştı aynaya.
Mamut. Mamut. <laughs> Mamut.
Mamut ne alaka be?
Bu mamut.
Mamut ne demek biliyor musun sen?
Evet mamut.
Filin şöyle iki dişlisi.
Bu da mamut.
Ne alaka bu?
Yavru mamut.
Abi maymunlara karşı bir sempatim var ha.
Oo çok ilginç. Oo aman tanrım.
Evet, maymunlarınki daha değişik oluyor tabii.
Bayağı sinirlendi bu ama.
Kaplan şok. Kaplan iptal. <laughs> Bırak sana benziyor.
Diğerlerini mi çağırmış? <laughs> Parti mi yapıyorlar? Hı?
Bunlar hemen anlar, maymunlar insanlar gibi ya.
Ne yapıyor şu an adam?
Temizliyor abi, pislettiler abi her şeyi.
Ne yapıyor? Yıkıyor mu? Ha?
Fil de bir şey yapıyordu. Dur dur
Abi fil bile tepki veriyor yalnız.
Gidiyor, hiç umrunda bile değil.
Abi bayılıyorum ya. Şu harekete gerçekten bayılıyorum.
Bir korkuyorlar gibi sanki kendilerinden. Öyle değil mi Burak?
Vay. Bu çok ilginçmiş. İlginç bir temas oldu. Çünkü diğerleri şimdiye dek çok daha şeydi böyle hani. Hey, bunun gibiydi. De bunun ne yapmaya çalıştığını ben hiç anlayamadım yani. Daha zeki bir canlı zannediyordum da.
Abi çok çok zekiler abi.
Abi çok Acayip tatlılar abi.
Acayip zekiler bir de ya.
Abi bu vazgeçmedi. Kıracak onu.
Bunlar niye anlayamadıkça arkadaşlarını topluyor? Bakayım seni anlayacağım bugün.
O nasıl bir burun çekiş acaba?
Abi alerjim tuttu, ne yapayım? Toz toprak içinde.
İçeride bir ton ayıptır söylemesi sümük var yani, duyuyorum.
Yok.
Çekiyorsun ilerlemiyor bir de takılı kalmış.
Peçete ver sümküreyim.
Hayvanlar aynaya karşı nasıl tepki gösterdiler? Bize bir açıklayabilir misin öncelikle?
Şaşkınlık tepkisini gösterdiler aynaya karşı. Bir kafa karışıklığı, acaba soruları, yahu ile başlayan, aman gibi tepkiler verdiler.
Goril çok sinirlendi. Sen kimsin gibi böyle aynanın üstüne üstüne yürüdü. Hani ayna gerçekten goril olsaydı parçalamıştı bence.
Orangutan çok sinirlendi ve aynaya kendi vurmaya başladı.
Hani çünkü neden? Alfa olmaya çalıştı ben anladım. Challenge hissetti. Onun başka bir orangutan zannetti.
Okey. Çok detaya gerek yok. Sen ne yaparsın?
Aynen.
Ne?
En sinirlileri gorildi. Çünkü goril galiba kendiyle aynı eşdeğer bir şey görmeye sinirlendi.
Fil, en sevdiğim filin tepkisi ama şöyle bir baktı. Sonra döndü yürüdü falan gitti.
Peki sence kendilerine baktıklarını biliyorlar mıydı?
Bence maymunlar anladı. Çünkü böyle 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 yaptı.
Öyle mi?
Maymunlar biliyordu.
Biliyorsa kim biliyor?
Hayır abi, bence maymunlar bilmiyordu.
Mesela en son şey yapıyordu şempanze, böyle amortisörlü araba gibi gidip inip kalkıyordu yani.
Evet.
Ya bilmiyorlardı ki koşarak, hani cama çarparak, işte sağdan soldan birilerini toplayarak <laughs> falan ya da arkasının önüne geçerek tepkiler verdiler. Yani o onlar için çözümleme şeydi. Temasa geçtiler çünkü bilmiyorlardı. Öğrenmedilerdi. Bilmiyorum.
Hayır.
Mesela.
Neden? Çünkü abi yani hayvan çünkü o.
Biz de bir hayvanız.
Gerçekten bu kadar derinleşecek mi bu konuşma?
Siz bir günde kaç kere aynaya bakıyorsunuz?
5, 6 maybe.
5-6.
Evet.
Mert sen?
Ha çünkü tuvalette de ayna var ve işe gidince hani <laughs> Mert'ten kesin 200 falan gelecek.
Mert'in cevabını merak ediyorum.
Ben kilo aldıktan sonra çok bakamıyorum.
<laughs>
Kendi yansımamı gördüğüm her şeye bakarım.
Hakikaten mi?
<laughs> Kendimi beğenmişliğimden değil tamam. Çirkinsem de bakarım çünkü. Çirkinsem hala çirkin miyim diye bakarım.
Ya arada bir camdan falan yansımalarıma bakıyorum, araba camından falan.
Kendimi
Şöyle göz falan kırpıyorum kendime. Vay canına falan diyorum.
Ben bir günde çok bakarım ya aynaya.
Hakikaten mi?
Ben bakarım kendime, yalan yok yani.
Ne yapmak için bakıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bakıyorum, tipime bakıyorum. Tipim kaymış mı?
Sabahları bakmayı tercih etmiyorum. Çünkü buralarım kırmızı kırmızı oluyor. Gözlerimin üstü şişmiş oluyor yeni uyanmaktan. Çapaklar, efendime söyleyeyim buradan akan salyalar falanlar filanlar. Hoş olmuyor yani. İnsan güzel gözükmüyor. İşte belli bir saat geçtikten sonra böyle bir yüzün artık bir kendine geliyor.
Birkaç saat sonra.
Ya yatakta sen uyandığın zaman direkt kalkıyor musun abi? Yat bir dinlen, bir ayıl.
Birkaç saat.
Bir saat falan.
Bir saat yatakta.
Ha, telefona bakıyorum.
Bayağı boş vaktim var herhalde senin ya. Peki ne yapmak için abi bakıyorsun?
Ya simetri şeyi benim kendi.
Ne yapıyorsun?
Böyle saçın şuraya düşmüşse mesela. Anladın mı mesela onu almak için.
Saç düzeltme aynen.
Yani yoksa yüzüme bir müdahale edemiyorum. <laughs> Böyle yapayım da küçülsün olmuyor. <laughs> Sadece saç.
Çekimlere gelmeden önce veya çekimler sırasında aynayı çok sık kullanıyor musun peki?
Çekimden önce kullanıyorum ve bakıyorum yani kendime. Normalde tarumar oluyorum ama buraya gelmeden önce bir düzeltiyoruz kendimizi tabii.
Bu düzeltilmiş hali mi?
Ha.
Çekimlerden önce aynaya çok bakıyorum. Çünkü bir sürü insan izleyecek yani birazcık suratımı düzeltmem gerekiyor.
Kullanıyorum. Bakıyorum tipime. <laughs> İnsan içine çıkacağız diyorum. İnsana benzemiş miyiz?
Gelmeden önce Hüseyin'lere bir kere mahsus olmak üzere rica ettim. <laughs>
Ne diye?
Ya Hüseyin dedim, şimdi arkadaşın çekim var, bizim bir kanal vardı dedim, TepkiKolik falan.
Ha.
İşte tepki falan şey, o çok hakim değil. <laughs> Dedim abi bir kullanabilir miyim aynayı dedim ona mahsus. O da tamam dedi de biraz şey yaptı yani hani.
İstemiyordu herhalde.
Yok yok çok istemedi zaten, ben de çok şey yapmıyorum.
Yani
Valla bakacaktım ama bakmaya izin vermedim. Ben başlıyoruz falan dedin hatta yani.
Öyle bir şey olmadı abi.
Oldu abi.
Ve Gözde Gürbak geldi.
Gözde burası çok mu sıcak? Çok sıcak değil mi?
Herkese merhaba.
Merhaba Gözdeciğim.
Herkese merhaba.
Evet, buraları bir montaj falan yaparız.
Montaj.
Montaj mı yaparız?
Soruları Gözde sorsun. Dur sola çek.
Gözde sorabilir mi sence soru?
Evet abi ben.
Ne demek soru?
Bu çocuğa günah, sucuk gibi olmuş ya.
Ya sen who are you dog?
Bir kol attım, kolum ıslandı.
Aşk olsun.
Hakikaten sucuk gibi olmuş.
Yemin ediyorum.
Evet ne öyle oldum abi.
Biraz kilo al.
Hava çok sıcak.
Şimdi dış görünüşü takıntı haline getiren günümüz toplumu hakkında senin düşüncelerin neler? Yani insanların atıyorum zekasından, karakterinden çok artık en önemli nokta resmen dış görünüş haline geldi.
Ya şöyle bir insana baktığın zaman önce dış görünüşünden bir yorum yaparsın, bir çıkarım yaparsın o insanı tanımaya başlamadan önce. O yüzden bence dış görünüş çok önemli.
Herkes için görsellik ilk koşul oldu. Mesela yani bir erkek atıyorum veya bir kız. Birinden hoşlanacaksa önceliği ne oluyor? Açık konuşalım. Tipi. Hani bununla başlayan bir silsile zaten. İnsanların kendini beğendirme çabası, birilerinden daha güzel olma çabası, güzellik algısının unikleşmesi, tekleşmesi ve hani sıradanlaşması. En basitinden ben mesela düzgün fizikli bir insan değilim. Ben de mesela fiziğimi ötekileştirmeye çalışıyorum. Diğerlerine benzetmeye çalışıyorum. Neden? Çünkü bana en basitinden YouTube'dan Gözde abla biraz kilo ver. Güzel kilo versen ne güzel kızsın gibi yorumlar geliyor. Hani ister istemez bu tabii ki kendimin de aklıma geliyor. Bak aa ne güzel kızlar var, ne güzel işte göbeğini içine çekmek zorunda değil dediğim insanlar oluyor. Ama hani bunu kendine söylemenle dışarıdan duyman senin üzerinde farklı etkiler yaratıyor.
Ya şimdi dış görünüş daha ön plana çıkıyor da yani dış görünüşün aslında <clears throat> çok da bir önemi var mı? Var.
Yok da değil. Ama bu zamanda bence çok çok abartıldı. Ben sadece şunu diyorum insanlara. Bence hani çoğu böyle insan dışarı çıkarken birilerinin aklını okumaya çalışır. Acaba bana nasıl bakıyor? Hatta böyle elinde sanki bir puan cetveli var da işte şıklık 10 bilmem ne 9 falan tarzında değerlendirildiğini zannediyor.
Ha.
Yani biraz psikolojik bir baskı oluyor insanlarda. Bundan dolayı da yani bazen acayip şeyler görüyorum yani dış görünüş olarak kendine bayağı bir farklı bir görünüm veriyor insanlar yani.
Şu. Saç düşmüş de saçım ondan.
Onu da yere attın şu an.
Ne yapsaydım?
Kızım ben süpürgeyi burayı temizlemek zorunda mıyım?
Benim etrafımda da bu tarz insanlar var. İşte Instagram'a fotoğraf koyacak. Mesela ben de bakıyorum. Şuram nasıl çıkmış, buram nasıl çıkmış. Mesela ben genelde selfie koyarım ya da yüzümü koyarım.
Hmm.
İşte güzel gülmüş müyüm? Gözlerim nasıl çıkmış? Bir de gözlerimin altına morluklar çıkmış mı çıkmamış mı diye bakıyorum.
Var.
Teşekkürler. Sağ ol. Mesela benim basenlerim var.
Var.
Ne yapayım abi? Etek mi giyineyim?
Yani kesip atacak mısın?
Şort mu giyineyim?
Ne yapacaksın?
Aynen öyle yani. Yiyor muyum? Yiyorum. Ekmeği kesiyor muyum? Kesmiyorum.
Neden işte neden?
Abi kesmiyorum.
Kızım sen spor yapmıyor musun?
Canım istiyor, yapıyorum. Abi yalan o iş. Hele yazın zaten yalan.
Şu dondurmaları yememek için.
Dondurma da bilmem ne. Ben yiyorum, her şeyi yiyorum. Kimse kusura bakmasın yani.
Tavuk götü diye bir model vardı, saç modeli. Şöyle komple jöleyle yatırıyorlardı. Arkayı kaldırıyorlardı.
Ha evet. Ama genelde Apanzilerin o.
Ulan evet apanzilerin ama ya, apaçilerin ama yani hani <laughs> ejder ne?
Comanche ya da Ejder.
Hani bir dur bir kere sor, bir kızla iletişime geç de ki bu iyi mi ya de.
Abi bir şey diyeceğim ama bak gerçekten onu sevenler var.
Evet. Abi onu seven bir insan evladı olamaz.
İşte var.
Abi ben hiç Apache'lerin yanında kız görmedim. Hiç görmedim yani.
Ben de görmedim gerçekten.
Tam nadir de olsa bence kendi mahallelerinde bu havalı bir şey.
Ha, yani belki şeydir o, anladın mı?
Anladın mı?
Hani seviyeleri vardır. Apache seviyeleri, anladın mı? Apache seviye 4 olunca 4 tane çıkıyor şundan.
<laughs> Ya da kızlar için değil mesela erkekler arasında da sevilmesi.
Aynen aynen. Erkekler arasında seviye göstergesi.
Evet. Liderde böyle 8 tane var.
<laughs> Liderin hepsi var ve önü yatık değil, onun önü de kalkık.
Oğlum takıntı haline getirttiriyorlar, getirttiriyorlar. Mesela insanlar artık herkes kaslı ve büyük falan ya.
Evet.
Bayağı yani. Çünkü bunu bir kaygıya dönüştürüyorlar insanlarda bence. İşte hani sen de yapabilirsin, sen de kendini zorlayabilirsin, istediğin şeye özgüvene kavuşabilirsin vesaireleriyle normalde insanların kendi hallerinden ya da şişman bir insan için zayıflayabilirsin. Mutsuz hale getiriyorlar. O mutsuzlukla da spor salonlarına gönderiyorlar. Protein tozları satıyorlar falan filan. Hastalık yani. Dış görünüş kaygısı aslında hastalık.
Diğer mesela yanımda güzel, benden daha güzel ya da benim güzel bulduğum bir insan olması beni rahatsız ediyor.
Ben.
O yüzden arkadaş olmuyorum. Evet.
Ha.
Bu yüzden arkadaş değiliz. <laughs> Kesinlikle bu yüzden.
Tamam. Okey. Şimdi Gözde, seninle bir deney yapacağız.
Heh.
Şu tarafa doğru bir bakmanı istiyorum senin. Evet, arkanı dönmeyeceksin.
Bırak.
Korkacak hiçbir şey yok Ayça.
Daima olduğu gibi bana güvenmen lazım şu an.
Tabii ki de.
Şimdi dönüyorsun arkana.
Bismillah. Ay maşallah. Ay ne haber? Çok güzelim oğlum.
Bizden bunu yapmamızı istiyordu zaten bu arada. Hani aynaya bakar bakmaz saçlarını düzeltmemizi bekliyordu.
Ve o kadar umurumda değil ki yine de yaptım. Bak ben kaşlarımı da düzeltiyorum, onu fark ettim. Hani çünkü mesela bak bu normal hali.
Evet.
Bir de seyret. Hiçbir şey değişmedi.
<laughs>
<laughs>
Bak kaşım şey olmuş, hiç uyarmıyorsun Burak.
Ne olmuş?
Böyle aşağı düşmüş.
Parlak görünüyorum. Işıklardan dolayı mı? Mutlu görünüyorum. Saçım biraz kabarmış Burak, hiç söylemiyorsun.
Nasıl acı tipi?
Güzel şu an, yani fena değil.
Şu an güzel.
Ama nasılım diye sorunca da baksana nasıl gözlerim parlıyor ya. İnanılmaz bir adam ya. Hakikaten bak şu an çok mutluyum biliyor musun?
Sence abi gördüğün adam yakışıklı bir adam mı?
Abi harika bir insan ya. Şunun güzelliğine bak ya. Ya güzel bir insan yani, anladın mı? Diğer her şeyi kenara bırak, bir canlı olarak biraz daha şey oturabilirsin de hani şey koyacak. Şunu şöyle yapalım. Ha.
Ben daha çözemedim aynanın nasıl bir şey olduğunu.
Burak ayna atlıyor.
Rujumu versene tazeleyeyim. Kadınların çantası karıştırılmaz.
Nasıl bir şey ruj? Bu ne?
Abi lan suyu ver, çantamı ver. Allah kahretmesin ver.
Biraz buradan konuşalım mı seninle? Çünkü güzele bakmak sevap ya. Yani sen de nasiplen.
Bölümün sonuna geldik abi.
Çok güzel bir bölümdü.
Enteresan bir bölümdü, evet.
Özlemişim de ben TepkiKolik kanalını biraz.
Biz de seni özledik.
Hoşçakalın. See ya. Bye bye. Arrivederci.
Söylemek istediğin son bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Söylemek istediğim şeyler arkadaşlar şu. Öncelikle mesela aynayla falan ilgili şeylerden bahsettik ya.
Evet.
Ya ben böyle mesaj vermeye kalktım. Başka zaman <laughs> veririm ama. Tamam sonra. Bu kadar arkadaşlar şimdi. <laughs> Şu an vermeyeceğim. <laughs> Tamam, sonra söylerim. Hadi görüşürüz.